Sistem Alüminyum deyince akla yenilikçi ve hizmeti öne çıkaran bir yapının gelmesini bekliyoruz. Bütün amacımız bu. Sistem Alüminyum son 4 yıldır, 5. yılda bu yıl aldık. İhracatta bir numara. Ödüllerimiz de var o konuda. Bir 2021'de ikinci olduk. Onun dışında hep birinciyiz. Tabii Sistem Alüminyum olarak biz alüminyum profiller, kompozit panel, doğrama ve cephe sistemleri, bunlara ilişkin tüm aksesuarlar. Ayrıca son zamanlarda özellikle ilgi alanımız dövme alüminyum. Dövme alüminyum çok fazla Türkiye'de hani bizim tabii otomotiv ve otomotiv yan sanayi parçaları, savunma sanayi gibi oralara ürettiğimiz bir ürün. Ekstrüzyondan çok farklı. Dövme ile şekillendirme yapıyoruz. Otomotiv ağırlıklı gidiyor şu anda, evet. Otomotiv ağırlıklı gidiyor. Havacılık, otomotiv, savunma sanayi tamamında kullanılıyor. Burada da 2 tane pres yatırımımız oldu. Yeni bir binamızla da işe başladık bu arada. Yeni bir fabrika da yaptık bunlar için. Şu anda toplam Sistem Alüminyum dediğimizde 100 bin metrekare kapalı alanda hizmet veriyoruz. 9 tane ekstrüzyonumuz, 2 tane kompozit panel hattımız, eloksal tesisimiz, boya tesisimiz. Yani tam bir entegre tesis aslında. Külçeden başlayıp bitmiş ürün, mekanik işlemli bitmiş ürüne kadar giden bütün hattı tamamladık. Bu dövme de bizim için yeni bir heyecan kaynağı. Bu sene de yeni yatırımlarımız olacak. İşte 2024'e girerken yeni bir boya tesisi kuruyoruz. Yüksek stoklama yapacağız. Bunun yanı sıra başka bir takım yatırımlarımız da var. Planlar dahilinde ama sürekli büyüme nezdinde. Sistem Alüminyum olarak şunu söyleyeyim ki ben gerçek bir başarı öyküsü görüyorum. Yani bir profesyonelim ben sonuçta. <clears throat> Neden derseniz herhangi bir know-how almadan, hiçbir yerden destek almadan tamamen kendi öğrendikleri, kendi deneyimleriyle bir yere gelen, deneyimlerinden sonuç çıkarıp bunu geliştiren bir şirket. Bu bence önemli bir başarı. Kurumsallaşma yönünde de çok ciddi adımlarımız var. Dijital dönüşümle ilgili SAP'ye geçişle alakalı çalışmalarımız var. Turquality müracaatımız var. Birçok şeyi bir arada yapıyoruz. VH55 bizim doğrama sistemimiz, yeni geliştirdiğimiz. Hem test değerleri açısından hem de yalıtım değerleri açısından Türkiye'de rekor kırdı.
Yüksek yapılarda özellikle Avrupa ve Amerika'daki tüm standartları karşılıyor bu sistem. Yani gördüğünüz gibi burası dışa kapalı bir mekandı ama şu anda açtığımda tamamen açık hale geliyor. Otellerde daha çok, otellerde ve dükkanlarda, binalarda kullanılan bir şey ama bunu insanlar kendi teraslarında da çok rahatlıkla kullanabilir. Kullanımı son derece kolay. Yani bir çocuğun bile hareket ettirebileceği rahatlıkla bir ürün. Bu da bahsettiğim giyotin sistem. Tam kapalıyken dışarıyla sizin yalıtımınızı... Yok yok şaka. Yani şöyle, kapalı mekanda aslında istediğiniz zaman balkon veya teras gibi bir kullanıma dönüyor. Şimdi bunun birkaç tane özelliği var rakiplerinden farklı olarak veya piyasadakilerden farklı olarak. Şimdi şu an kapalı, normal evde oturuyorsunuz. Yani balkon da olabilir, herhangi bir teras da olabilir. <clears throat> Şimdi açıldığında birçok üründe mesela şu parça yok. Bu ne sağlıyor? Şimdi kapandığında ben size onu göstereceğim. Ve bu neden kavisli? Bakın bunlar aslında Türkiye'de çok şey ihmal ediliyor. Şimdi bunlar üst üste indiği zaman üçü de dikkat ederseniz burada böyle bir düz bir zemin oluyor. Eğer bu olmazsa. İnsanlar oraya çayını bardağını koyuyor. Sonra bir kişi buna bastığı anda onların hepsi dökülüyor. Ama biz bunu yaptık. Bu kavisli olduğu için buraya bir şey koymaya engel oluyor. Bir de bunun özelliği şu. Açtığınızda bütün buraları içeriden temizleyebilirsiniz. İlk yapıldığında bunun ilk versiyonları sadece dışarıdan, yani giriş katlara bunu yapmak mümkündü. Çünkü dış temizliği yapılamıyor iç içe girdiği için. Ama şimdi artık bu yeni ürünle bunu yapabiliyoruz.